Merhaba arkadaşlar, Sevalin İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gene tamamlanmış yazmalarımda modeller göstereceğim. Bunlar kayınvalidemin kullandığı küçük yazmalar arkadaşlar. Modellere bakmanız açısından bir video çekmek istedim. Şimdi tek tek hepsinin modelini göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, şimdi geçelim tek tek modelleri incelemeye. Evet, şöyle vizonton bir yazma var. Bu şekilde modeli arkadaşlar. Yapımı kanalımda vardı zaten. Evet, şöyle oldukça kibar, gösterişli bir model. Şu şekilde. Bu birinci modelimdi. Şimdi devam ediyorum. Evet, şöyle siyah, gene kenarlar çiçekli, ortası boş bir yazma var. Bu da şu şekilde bir model. Gene bunun yapımı da kanalımda mevcuttu. Oldukça bu da şöyle gösterişli bir model, dolu dolu boncuk sevenler için. Evet, şöyle gene pudra bir yazma var. Yazma ters katlanmış. Şöyle modeli oldukça hoş duruyor. Modası geçmeyen modellerden gene bu da. Belki birçoğunuz daha önce görmüşsünüzdür ama böyle bir bütün olarak gördüğünüz zaman daha hoşunuza gidebilir. Şu şekilde bakın yakından. Yapımı da oldukça kolay, sıralı bir model. Bakın şöyle dolu dolu boncuklarla gene bu da. Bütün olarak daha hoş duruyor baktığınız zaman. Evet, şimdi şöyle lacivert bir yazmam var. Sıralı gibi duran bir model. Fakat böyle tek sırada ilerleyen bir model. Bu modelden ben birkaç kez yaptım arkadaşlar. Oldukça beğenilen bir model. Yapımı da gene kanalımda aşırı izlenen modeller arasında. Bakın şöyle yakından. Gene bu da böyle gösterişli, dolu dolu, boncuklu bir model. Evet, hem Instagram hem YouTube kanalımda en beğenilen modellerimden çıtı pıtı bordo yazmaya şu şekilde zarif bir model. Bunu da ben kendim yapmıştım zaten. Şöyle göstereyim. Çıtı pıtı model sevenler için bakın oldukça zarif, kibar bir model. Yapımı da gayet kolay, herkesin yapabileceği bir model. Evet, bu büyük yazma, sade renk yazma kayınvalidem yapmıştı. Boncuklar çok hoşuma gitti. Sizlere de göstermek istedim. Şu şekilde sarı boncuklarla çıtı pıtı kibar bir model. İnşallah beğenirsiniz.
Evet, son olarak şöyle hepsini dizdim. Dolu dolu boncukları görmeniz açısından. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.